ودماغي بتعمل بام بام.
Dünya tarihi teorileri Yeni Kapı'daki buluntuların ardından sarsıcı bir biçimde değişmişti. otuz altı gemiden oluşan ticaret filosu kalıntıları, İstanbul'un deniz ticaret sistemi içindeki önemini sekiz bin beş yüz yıl geriye götürmüştü. Günümüzde deniz ticaretinin global hacmi otuz trilyon dolara ulaşmış durumda. yüz elli farklı ülkeye ait elli üç bin altı yüz yirmi dokuz ticaret gemisi her gün milyonlarca ton yük taşıyor. Teknolojinin gelişmesiyle gemilerin boyutları her yıl biraz daha büyüyor. Enerji sektöründeki ilerlemelerle akaryakıt ve tehlikeli madde taşıyan tankerlerin sayısı gün geçtikçe artıyor. Güvenlik ve çevre riskleri yönetimlerin en önemli sorunu haline geliyor. Tüm bu nedenler ülkeleri daha hızlı, güvenli ve düşük maliyetli yeni deniz yolları arayışına itiyor. bin dokuz yüz üç yılında inşa edilen seksen iki kilometrelik Panama Kanalı'ndan günde iki bin üç yüz gemi geçmekte. Akdeniz'le Kızıldeniz'i birbirine bağlayan Süveyş Kanalı, Baltık Denizi'ne açılan Almanya'daki Kiel Kanalı, bin yedi yüz yetmiş altı kilometrelik Çin'deki Grand Kanal, dünyada inşa edilen kırk sekiz kanaldan sadece birkaçı. Dünya deniz ulaştırmasının yüzde yirmi beşi Türkiye'nin içinde yer aldığı Akdeniz havzasında gerçekleşiyor. Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerin açık denizlere tek çıkış kapısı olan İstanbul Boğazı da bu artan deniz trafiği nedeniyle çeşitli risklerle yüz yüze. İstanbul Boğazı'ndan günde ortalama yüz on beş gemi geçiyor. İstanbul Boğazı dünyanın en dar, en yoğun ve tehlikeli doğal su yolu olarak kabul ediliyor. Bugüne kadar İstanbul Boğazı'nda sekiz büyük kaza yaşandı. Bu kazalar neticesinde yetmiş üç kişi yaşamını yitirdi, bir nokta üç milyar dolar maddi kayıp yaşandı. İstanbul Boğazı'nın mevcut güvenli geçiş kapasitesi yıllık yirmi beş bin gemi iken bu rakam kırk bini aşmıştır. Bir geminin boğazdan geçmek için bekleme süresi on beş saate çıkmakta, bu da sektör için önemli maliyetlere dönüşmektedir. Türkiye birçok ülkenin geçmişte yaptığı ve halen yapmakta olduğu gibi alternatif ticaret yolları inşa ederek güvenlik risklerini azaltabilir. Kanal İstanbul projesi on bir milyar dolarlık yatırımla İstanbul'un tüm deniz risklerini ortadan kaldıracak, can ve mal güvenliğini tesis edecek, on bin yeni istihdam sağlayacak ve ülkemize yılda bir milyar dolar gelir getirecektir.
Bu proje için Boğaziçi, İTÜ ve ODTÜ başta olmak üzere yedi üniversite, iki yüze yakın akademisyen ve uzman çalışmış, otuz üç bilim dalında ayrı ayrı raporlar hazırlanmıştır. Tüm ekolojik ve deprem riskleri simüle edilerek en uygun konum seçilmiştir. Kanal İstanbul projesi, dünyada yapılmış benzer projeler gibi ekonomiye değer katacak, İstanbul'un tarihi deniz ticareti merkezi olma konumunu güçlendirecektir. Güçlü Türkiye için her sektörde güçlü projelerle atılım zamanı.
doksan dörtte İstanbul'da belediye başkanı olduğum zaman Kanal İstanbul projesi üzerinde çalışmaya başladım. Ve o dönemden itibaren şu anda da Sayın Binali Yıldırım'la birlikte kendisi Ulaştırma Bakanı olduğundan süratle dedik ki Kanal İstanbul'u hayata geçireceğiz. Tabii heyecanımız çok büyüktü. Çünkü Kanal İstanbul'la birlikte biz bir şeyi ispat ediyorduk. O da neydi? Bir, İstanbul Boğazı'nın bırakın ihtiyaca cevap vermeyi, sürekli olarak kazalarla, sürekli olarak oradaki tehditler ve Montreux'ün ayrı bir siyasi tehdidi. Ve bize çok daha farklı bir burada yatırım gerekli dedi. Ve bunu da bilim teknolojide okuduğumuzda dedik ki biz demek ki doğru istikametteyiz. O zaman bunu yapmamız lazım dedi. Ve bunu da gerçekten İstanbullulara defaatle bu projeyi takdim ettim.